Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda güncel P E S on yedi yaması paylaşmıştım ve o yamada C D R'le ilgili veya işte oyuna giriş yaparken işte sorunlar yaşayan birçok arkadaşımız için bir çözüm, e, bu çözüm videosu olacak. E, aynı zamanda da sizlere bir de sahaya giriş müziklerini düzelteceğimi söylemiştim. Onları da düzelttim arkadaşlar. Bunu size ayrı paylaşacağım. Arkadaşlar sorun e, C D R'den kaynaklı. Neden olduğunu bilmiyorum. Aldım e, kendi bilgisayarımdaki P E S on yedi oyununun tamamını aldım. Yani şu şekilde mesela örnek olarak göstereyim. Ya buradakilerin a-, a-, hepsini aldım arkadaşlar. Başka bir bilgisayara yükledim ve orada da çalışmadı. Yani, e, dediğiniz gerçekten, e, doğru çıktı, teyitli oldu. Neden olduğunu çözemedim. Hani bütün şeyleri, kodlara baktım böyle, yani ayarlara ayarlara baktım da hepsini yaptım. Bir türlü çalıştıramadım. Neden olduğu konusunda hala bir fikrim yok. E, ama sonra bir çözüm olarak da, e, açıklama kısmına yazmıştım ama görenler var mıdır bilmiyorum. E, download klasörünü, yani şunu, e, R C R D patch klasörünü download klasörüne çevirdim ve yama aktif oldu arkadaşlar. Yani diğer bilgisayarda çalıştırmayı başardım ki yüzde doksan ihtimalle de sizde de çalışacaktır. Şimdi olay şu arkadaşlar, çok basit bir şey, hatta bunu bilmeyen yoktur herhalde. Download klasörünün içindeki şu, e, R C R D patch, yani yamamı alacaksınız arkadaşlar. Şöyle buraya atacaksınız. Download klasörünün içine. Yani download klasörünüz yoksa bunu oyunun içine buraya atın yeter. S var. Bunu da attıktan sonra öncelikle C P K'yı aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir C P K, buraya tek bir tane C P K gelecek. Farklı C P K'larınız varsa, yani diyelim ki işte ne bileyim, ee, top yamanız olur. İşte mesela, e, krampon yamanız olur. İşte, işte yüz yamanız olur ki ben yüz yaması da kullanıyorum, yani onu daha önce daha sonra ekleyeceğim. Ama ilk başta şu olsun arkadaşlar, sıralamada yani. Bunları işaretleyin. Top, formu falan vesaire, işte yamalarınızı işaretleyin. Sonra şuradan no delete yapın. Şuradan da save yapın. Kayıtlı kalsın burası. Sonra buradan da kaydedin ve çıkın arkadaşlar. Basit bir kurulum. Bunu yapacağınızı düşünüyorum. Sonra da save, en son yapacağınız işlem de şu save arkadaşlar. Save'ı alacaksınız. Bilgisayarım, belgeler, Konami P E S on yedi Save, içine şu edit'i yollayın arkadaşlar. Buraya gönderin. Şimdi ben bu edit'i yollamadan önce bir oyunu çalış, yamayı çalıştırdım. Ee, gerçekten böyle Bumi bir, bir isimler yazıyor böyle. Dumi adında isimler yazıyor. Futbolcuların böyle isimleri gitmişti. Sonra ben bu edit'i aldım, buraya attınca çalıştı arkadaşlar. Bütün oyuncu isimleri gelmeye başladı. O yüzden bu edit'i en son ekle, buraya atmayı unutmayın. Yapacağın işlem bu. Son olarak e, oyun içinde göstermeye gerek yok zaten. Daha önce göstermiştim. Oyunun içine girin arkadaşlar. Tadını çıkarın. Şunu da göstereyim, pardon. Sahaya giriş müzikleri. Yani bunu da daha önceki videomda göstermiştim ama yapmanız gereken tek şey arkadaşlar. Şunu alıyorsunuz, buradakilerin hepsini oyununuzun kurulu olduğu yere, kısaca göstereyim size. Buraya atıyorsunuz. Attıktan sonra yapmanız gereken tek şey şu Anthem Toss var ya. Bunu açıyorsunuz. Sonra da oyuna giriş yapıyorsunuz. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Ee, diğer gelecek yamada mod yaması sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Mod seçiciden modları ekleyeceksiniz. Mesela şey Türk teknik e, teknik tek, teknik direktörlerini de sizlerle paylaşacağım. Onları da oynarsınız. Ee, şimdilik bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.